Hayalleri ve nelerin gerçekleşip nelerin gerçekleşmediği hepsi bu VTR'de. İşte Hadise'nin O Ses Türkiye macerası. Hadise geliyor. Evet, yıllarını verdi O Ses Türkiye'ye.
Artık bir şey demeyeyim diyorum ya. Susayım.
Gönüllerin şampiyonu oldu defalarca.
Şampiyonlar Ligi gibisiniz yani <laughs> Barcelona, Real Madrid, Juventus.
5. yılım. 5, 5, 5, 5, 5. Vallahi <laughs> zor. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Evet. En tecrübeli sen olduğun için tabii senin değerlendirmen çok önemli bizim.
Şimdi herkesin birer şampiyonluğu olduğu için aslında o bakımdan.
Ama ben
<laughs> Hemen herkesin.
bu yüzden beni seçmişsin.
Bence şampiyon olma, her sene biz seni seyredelim, olur mu?
Kesinlikle hiç şampiyon olma, biz seni seyredelim burada.
Sen bir sus ya, sen bir sus.
Murat karışma bize. Biz olacağız şampiyon.
Evet.
Tamam okey.
Bu benim olayım mam, bu benim olayım.
Furkan Hakan kendi dallarında muhteşemler, çok başarılılar. Şampiyonlukları var.
Senin de var.
Benim de var.
Benim yok mesela.
İşte Hadise'nin evet şampiyonluğu yok ama işte yok.
Ben ne zaman şampiyon olacağım?
İnsanların eksik tarafıyla dalga geçirmemeli.
Dördümüz aynı anda etkilenip döndük.
Ben daha çok etkilendim. Hadise o kadar etkilenmedi.
Ya!
Görüyorsun agresif bir de.
Yani bu programda artık 5 yıldır şampiyon olamamamın agresifliğini yaşıyorum.
Acun ne oldu Acun?
O hepimizin yarası.
Ya! Hadi gel, hadi gel.
Benim için Hadise 5 yıldır kaybeden. Hadise ben de kaybettim oluyor. Maç yapıyoruz, kaybediyorum. Onun gibi düşün.
Sen kabul etmiyorsun. Kaybettiğin an yine bir maç yapıyorsun ardından.
Sen de kaybettikten sonra 5 senedir katılıyorsun yalnız. Ne yapacağız? Ya Hadise bu sene senin şampiyon olmanı istediğimi biliyorsun. Bunu açık olarak söylüyorum.
Biliyorum. Biliyorum.
Geçen sene de öyle istiyordum.
<laughs> Ya, ya tamam.
Evvelki sene de öyle istiyordum.
Ya.
İlk sezonda hiç karışmıyordum. 3 sene olamadıktan sonra istemeye başladım. 2-3 sene de öyle geçti. 2-3 sene de öyle geçti.
Bu sene Hadise kazanırsa Türkiye kazanacak. Biz bu sene neyi kovalayalım biliyor musun?
Neyi?
Başkasından yarışmacı almayı kovalayalım.
Bir dakika. Ya Acun, yarışmacılarım güçlü.
Hadiseyle devam edeyim tabii yola ben.
Ben Hadise diyorum.
Yes.
Tek derdimiz sizin birinci olmanız. Hadise.
Hadise. Hadise.
Ben sizi şampiyon yapmak istiyorum. Hadise diyorum. Ben Hadise diyorum. Hadise. Hadise Hanım diyorum.
Hadise. Oh be! Ben takımıma, yarışmacılarıma güveniyorum bu yıl.
Şu anda atak yaptı Gökhan ve Hakan. Murat Boz 3'te 2. Ebru Gündeş 4'te 2. Gökhan Hakan 4'te 2. Bir yanlış var mı? Bir araştırır mısınız lütfen? Hayır, biz yanlış belki olabilir ya. Bizim çocuklar bana gelen sonuçlar böyle ama. 3'te 0 yazıyor.
Hiçbir yarışmacı geçmezse ben artık o zaman hiç gelmeyeyim sonraki canlı yayınlara hiç çıkmayayım o zaman. Bu yıl kazanmazsam var ya çaktırmadan böyle kaçacağım. Yemin ediyorum. Finalde beni göremeyeceksiniz. Kaçacağım yani. Son 15 dakika ben yok olurum.
Ama sana moral vermek için söyleyeyim. Şu ön sırada bir kız görüyor musun? Bak en ön sırada.
Hangisi?
O Ses Türkiye başladığı zaman o kız ilkokula başlamamış. Geçen sene sen kaçıncıydın? Söyleyeyim, üçüncüydün.
Evet.
Yılbaşında kaçıncı oldun?
2.
Demek ki sırada ne var?
Burada daha şampiyon olamamam gerçekten bir devlet meselesi olmuş. Gittiğim yerlerde yemin ediyorum bak imza günlerde falan teyzeler geliyor önüme. Küçükler, büyükler. Yavrum inşallah bu yıl sen şampiyon olacaksın. Şok, şok, şok.
Hadisenin O Ses Türkiye'de şampiyon olması için yurdun dört bir yanında gösteriler düzenlendiği haberi geldi. Evet, yürüyüş varmış Hadise. Sivas'ta ilk yürüyüş bu pazar.
Hadise senin için dua ediyoruz. Bu sezon sen birinci olacaksın, şampiyon olacaksın.
Kısmetse olur. Bence mukadderat.
Kurşun döktürün. <laughs> Derler ya, nazar değmiş kurşun döktürün diyor.
Buradan gelecek kestane yiyecek. Üst üste 5 sefer ya da 10 sefer şampiyon olacak.
Hadise gönüllerin şampiyonu yani. Bizim gönlümüzde şampiyon.
Biz seviyoruz onu yani şampiyon olamasa da.
Bütün Sivaslılar olarak destekliyoruz.
Bu değerli dört jüri arkadaşımız değil ama senin şampiyonluğunu birileri görecek.
Yani şampiyon olabilir ama olmaması lazım.
Yeter artık, yeter, yeter.
Mesela Hadise içinde geçenlerde okudum internette. Evet, çirkin bir iddia var. Yok 5 yıldır Ses Türkiye kazanamıyormuş.